Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sakın sakın sakın.
Bunu en başa alırım.
Her şey sizin için.
Teşekkürler, kocaman 100 binlik bir aile olduk. Aile kanalı. Oley. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün
Soru cevap günü.
evet. Şimdi ben sizden aldığım SS'le niye gösterdim benim galeriyi? Soru cevapların SS aldığım sorularını hemen yüklüyorum. Şöyle yüklen.
Evet. Neler sordunuz acaba? Çok merak ediyorum.
Nerede ya? Çok mu geride? Yok şu.
Şeye git, ekran görüntülerine git direkt.
Heh, buldum.
Heh, burası.
Evet.
Evet. Aa, yeter.
Ama ilk soruyu ben ballandıra ballandıra senin için aldım ben bu soruyu. Nasıl? İçer misin canım?
İçerim canım. Cıklatma ama.
Olsun. Evet. Soruyu soranları da şuraya bir yere böyle yapıştıracağım. Doriko'ya kardeş olacakmış.
Doriko bir de şunu
Onu diyecektim. Tam o yüzden karıştırdım söyleyeceğimi.
<laughs> Benim çok delirdiğim bir durum.
Arkadaşlar Doriko değil. Doriko.
İki tane K.
2K ile. Evet.
Doriko.
Evet. Doriko'ya kardeş olacak mı demişler. Ben bu soruyu senin için aldığım için buyurun cevapla.
Doriko'ya bu gidişle kardeş olacak. Ama <laughs> Ömer'i şaşırttım soru cevapta. Ama böyle giderse psikolojim. Yani ben çok zorluk çektim biliyorsunuz, bir önceki videomu izleyenler Loğusa dönemimi izlediyseniz, izleyin, izlemediyseniz de.
Çok şükür.
O yüzden birazcık korkuyorum. Olmasını istiyorum ama olmazsa da sıkıntı yok.
Ben de olmasını istiyorum ama olmazsa da sıkıntı yok çünkü bütün full fokus Dora'ya çalışabiliriz yani hiç problem yok.
Aynen.
Bir de bu dünya arkadaşlar birazcık kötü bir hal almaya başladı zaten.
Onun için istemiyorum sadece.
Biz de onun için istemiyoruz.
Söyleyecektim onu.
Yoksa gerçekten 10 tane 20 tane çocuk yapmak isterdik.
Evet.
Hiç şakamız yok. Yalan mı?
İsterdik. <laughs> Evet, kesinlikle.
Tabii.
Çünkü bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla
<laughs> 10 tane 20 tane. Tamam. İkinci soruya geçiyorum. Sıradaki sorumuz gelsin.
Sıradaki. O.
Sevgililik döneminde Asena ile hiç ayrıldınız mı? Ya da ayrılığa yakın bir kavga oldu mu?
Çok.
Evet, oldu. Ayrılığa yakın bir kavgalar çok oldu ama
Hop, Ömer İstanbul'da bitiyordu kavga edince. Ayrılmıyorduk hiç.
bir gün ayrılmıştın ya benden. İşte çok stresli, sinirli sana yansıtıyordum falan.
Evet.
Kıskanıyordum seni çok.
Kısıtlamalara gidiyordu, en sevmediğim şey.
Aşkım o kadar toksikliğimi söyleme ya. Biraz.
Utanıyor musun?
Evet.
Çocuktun.
Ne yapayım?
Daha 20-21 yaşındaydın.
Anlat o günü istersen. Sen hatırlıyorsundur yan taraftaki parkta belirmiştim ya.
Hangisi? Ha, ben işteyken.
Evet.
Aha, bana hiç yazmamıştın o gün. Demiştim ki bu nasıl kavga ederiz de Ömer hep yazar bu arada. Yazan taraf genelde Ömer'di.
Evet.
Kavga ederdik, yazardı. Bir gün ay şu kolu çok ağır. <laughs> Oo, boynum büküldü.
Pardon aşkım, özür dilerim.
Dedim ki bugün nasıl Ömer bana hiç yazmadı? Böyle işteyim, sabah işte 8'de uyanıyorum. O da kalkardı çünkü bana mutlaka yazardı işe giderken hep. Arardı görüntülü. Benle uyanırdı. Sonra ya uyurdu ya uyumazdı bazen işte. Neyse. 8'de hiç aramadı. Saat 2 oldu, 3 oldu öğlen. Dedim bu çocuk bu sefer dedim yazmıyor, aramıyor. Ondan sonra üzüldüm.
Ne düşündün? Niye?
Üzülüyor öyle. Alışıyorsun çünkü gelecek diye. Yazacak yani. Sonra bir baktım aradı, şeyden bak demiştim. Aşağı bak.
Balkondan.
Çıktım bir baktım böyle duruyor. Pıtırcık gibi aşağıda.
<laughs> Onun videosu da vardı bu arada.
Ay çok mutlu olmuştum. Evet.
Nerede vardı?
Eski hesap.
Eski hesap TikTok muydu?
Instagram.
Instagram.
Evet.
Vay be.
Öyle öyle bir anımızdı.
Arkadaşlar yani ayrılıp böyle zaman falan geçerse olmaz.
Ama hiç bir gün bir gece ayrı uyumadık değil mi?
Yok, hayır, asla.
Ha, Ömer zaten asla. Zaten ilişki sürdüren gerçekten.
Ben
Ömer hiçbir zaman kavga ederek uyumadı. Kavgalı uyumadı. Hemen yazar, döşerdi böyle bir iki saat sonra. Mesela upuzun yazardın, hatırlıyor musun?
arkadaşlar, evet.
Diyordum ki bu kadar uzun yazma, okuyamıyorum. O şımarıklıktan değildi ama ben böyle psikolojim bozuktu mesajlaşmaya, uzun uzun kavga.
Ama ifade etmek isterdim. Evet. Düşünseniz arkadaşlar, ben mesela yıllardır oyun oynayan, işte günlük 16-17 saatler kadar oyun oynayan bir insandım. Oyun bile oynayamıyordum mutsuz böyle tartışmalı olduğumuz zaman ki barışmam gerekiyordu. Barışınca keyfime bakabiliyordum.
Ay işte.
Biraz bencillik gibi de sanki ama değil aslında.
Bağımlılık da vardı.
Yani ya insanlar ya bağımlılığın da iki türü var bence.
Bağımlısın diyordum bazen.
Bir böyle sadece toksik bağımlılık bu.
Seninki bir çocuk gibi.
Heh.
Çocuk gibi böyle yani ay korkunç bağımlı bu değil de böyle bebek gibi, çocuk gibi sırrın hani böyle hep yanında, hep dibinde, hep iyi olacak seninle öyle.
Yok. Evet, kötü olmak kaldırmıyordu bünyem. Evet, bir sonraki soruya geçelim mi?
Evet.
<sighs> Anne baba olarak en çok hangi konularda fikir ayrılığı yaşıyorsunuz?
Hangi konuda aklına geldi senin? Sivri baktın.
Ben arkadaşlar Yaşıyor muyuz ya?
<laughs> Ben de çok aklıma gelmiyor.
Yok ya, düşünüyorum.
Bu o kadar aynı ki anne babalığımız.
Ya ilk başlarda sadece Dora'yı insanların sevmesini kıskanıp rahatsız oluyordum çok.
Şimdi mutlu oluyorsun.
Şimdi mutlu oluyorum. Ya zaten mutlu oluyordum ama kıskanıyordum.
Bir şey olacak.
Ellemeyin çocuğumu, pislenir.
Aman ne. <laughs> Hem de nasıldın?
<laughs> Çok sinirliydim.
Hiç kim yazık insana. Ben üzülüyordum, hatırlıyor musun?
Ya şimdi şöyle bir de arkadaşlar bak, bebek sevmek var, bebek sevmek var. Siz bebeğe gelip böyle canım <laughs> yaparsanız yüzüne ben rahatsız olurum tabii ki.
Doğru, haklısın zaten.
Ya da ne bileyim uf, uf güzelim uf diye yaparsanız yüzüne ben yine rahatsız olurum. Dışarıda oynayan bir çocuğunuz varsa, yerlere böyle elliyorsa elliyorsa, ay ne tatlı bebek yapıyorsa ben yine rahatsız olurum.
Ben bile rahatsız oldum.
Anladın mı? Olacak şey var, olmayacak şey var. Tabii ki Dora sağa sola elliyor, elini ağzına götürüyor ama o onun şeyi, kirli, pis eli. Ama başkasından gelmiyor.
Başkasından gelmiyor.
Bu benim için çok böyle kırmızı çizgilerden biri bunlar. Sevebilir miyim diyorlar. Tabii ki sevebilirsin. Böyle mıncır mıncır böyle yap, böyle yap. Ama sen niye ay ay ne tatlı, ne tatlı, burnuna bak falan.
Ay onu ben de sinir oluyorum. Hemen biz hemen Ömer'le birbirimize bakıyoruz.
Yapmayın abi, yapmayın. Bak orada belli de edemiyoruz. Ay, tabii ki saf ve temiz sevgi şeylerle gelip sevmek istiyorsunuz Dora'yı öyle sevenler. Ama biraz da anlayışlı olmak lazım.
Yapmayın.
Şimdi biz kıskanmıyoruz Dora'yı. Hani ay sevemezsiniz, edemezsiniz. O bizim çocuğumuz. Onun bir hayatı yok.
Değil.
Bizim malımız gibi düşünmüyoruz.
Şu an Dora hayır diyebiliyor mu?
Diyemiyor.
Hayır. O yüzden biz onun yerine konuşmak ve onun fikirlerini belki istemeyecek diye düşünerek rahatsız oluyoruz. Hiç kimse istemez çünkü ağzını yüzünün ellenmesini.
Evet. Ki bu söylediklerimi ters anlayan arkadaşlarım, kardeşlerim olur. Anne baba olduğunuz zaman bunu yaşarsınız.
Anlarsınız. <laughs> Evet.
Ben o kadar söylüyorum. Evet.
Sıradaki.
Sıradaki. Eğer birbirinizi tek bir cümleyle ifade etseniz bu ne olurdu? Bu arada Azerbaycan'dan merhabalar. Azerbaycan'a selamlar, buradan kalp gönderiyoruz. Seviliyorsunuz. Sen mi anlatacaksın ben mi? Bir cümleyle demiş değil mi?
Ha.
Bir kelime değil. Bakalım.
Ama ben şimdi dersem buna kızacağım. Aklıma ilk gelen <laughs> seni düşününce.
Ne diyeceksin?
Sen ne diyeceksin? İlk önce sen söyle.
Hayatın bir mucizesi. Sen benim için bir mucizesin diyeceğim.
Öyle mi? Ben şeyle hani karakter olarak sandım direkt. Öyle o dersek.
Kendi bir kelime, bir cümleyle anlat dedi işte.
Ha.
Sen kötü anlatmak istiyorsan buyur.
O zaman ben söyleyeceğim.
Söyle.
Bal küpü. İlk aklıma gelen. Bal gibisin.
Arım balım peteğim, gülüm balım çiçeğim, seni ben çok severim. Aşkım balım balım.
Gördüğün rüya hayır olsun. Gördüğün rüya hayır olsun.
<laughs> Mucizeyim ben.
Tamam, böyle bir soru. Mucizesin canım. Dora doğduğunda nasıl hissediyordunuz?
Hissediyorum.
Azerbaycan'dan selamlar. Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar Azerbaycan'a selamlar buradan. Saygılar.
Aynı kişi mi?
Hayır.
Hayır. Wow.
Aynı kişi değil.
Çok sevindim.
Cansınız. Ya bir şey diyeyim mi? Azerbaycan insanları çok cana yakın, çok tatlı oluyorlar.
Evet, ben de çok seviyorum.
Gerçekten bak.
Gerçekten öyle.
Ya oraya da kargoyu açacağım arkadaşlar bu bir iki ay içinde.
<laughs> Aklına ne alaka, nereden geldi?
Ulan öyle bir yazıyorlar ki ne zaman gelecek, Trendyol'da var mısınız falan filan. Yani arkadaşlar en kısa zamanda halledeceğim. Birkaç işlerimiz var. Onları da zaten şahit olacaksınız. Onları hallettikten sonra ilk işim Azerbaycan'a kargo açmak olacak.
İnşallah.
Evet. <clears throat>
Dora doğduğunda nasıl hissediyordunuz?
Kime anlatsın?
Ben şöyle, ben hissedemiyordum.
Sen pek hissedebiliyor muydun?
Ne yaptım?
Hiç şey.
İçmeyeceğim.
Tamam.
Dora doğduğunda benim yanıma getirdiler böyle. Yüzüne bakmaya çalıştım ilk. Doğruyu söyleyeyim. Dedim ki bu kime benziyor <laughs> falan diye bir düşün. Atıptan dedim onu. Aa evet demiştim.
Evet evet.
Onu düşündüm içimden doğru.
Sonra şey dedim.
Aynen Ömer.
Dudakları aynı Ömer. <laughs> Çizgileri var diyor dudakta.
Aynen. Böyle buruşuk buruşuk böyle kıpkırmızıydı.
Hissi nasıldı?
Dedim ki ay çok güzel bir bebeğim oldu. Ama hiçbir şey hissetmiyor. His değil. İçimden geçen de o. Hiçbir şey hissedemiyorsun bu arada ilk gün. Ben hissedemedim yani. Ay çok güzel. Ay benim artık bir bebeğim var ve karnım gitti. Kocaman göbeğim gitti. Ben bunu düşündüm.
<laughs>
Böyle hissettim. Hissim yoktu çok.
Ben ilk bir üşüme hissettim. Dedim ki ne yapacağım şimdi ben? Bir baba oldum. 2x sorumluluk, 2x koruma, 2x sevgi. Hani her şeyi iki katı yaşayacağım.
Güzel çocuk.
Üşüdüm böyle bir. Bir hafif bir korku sardı içimi. Sonra dedim ki ben çok güçlüyüm, anasını satayım böyle. Wow yaptım kendi içimden. İçimden böyle bir şuralardan şöyle his. Buralarım böyle üşüyor. Tüylerim bazen bazen diken diken olup iniyor böyle falan. Böyle hislerdeydim.
Aşkım benim.
Canım. Evet, sıradaki soruyu alalım.
Sıradaki size sosyal medyaya başlamanız gerektirdiği düşündüren şey neydi ya da var mı? Biz sosyal medyaya başlamadık hiçbir zaman.
Evet. Şöyle oldu. Asena bana dedi ki, ben diyordum daha doğrusu, işte uygulama var mı, müzik koyalım videolarımıza, işte öyle saklayalım, ben orada şey yapayım, işte film sahnesi gibi yapayım falan videolarımızı diyordum.
<laughs> Orada biriktirelim.
TikTok'u da hiç sevmezdim.
Ben de.
Çok şey gelirdi bana, böyle kötü bir yer gelirdi. Ondan sonra TikTok'tan müzikleri kullanıp işte oradan kimse bizi takip etmiyor, bilmiyor zaten.
Ama çok güzel yapılıyordu orada.
Omase diye bir kanal açmıştık. Yani Omase diye bir profil açtık.
Hı.
Kim nereden bulacak bizi diye düşünüyorduk. Oraya attık videolarımızı falan. Böyle müzik ekliyoruz, koşuyorum, sarılıyoruz falan. Ondan sonra öyle videolar.
Normal kendi kendimize video çekiyorum. Bir seni çekiyorum, bir kendimi çekiyorum.
Evet. Sonra Asena şey yapmıştı bir gün, böyle bir tane çay bahçesi gibi bir yerde oturuyorduk. Ahmet, ben, Rana, Asena. Orada böyle durdura durdura siyah beyaz yapan videoyu yapmıştın.
Gördüğümü yapmıştım rastgele.
Ulan izlendi, 50 bin, 100 bin izlendi falan filan derken bir sürü takipçimiz oldu.
1 milyon olmuştu.
Ondan sonra 1 milyona kadar çıktı o video. Ondan sonra dedi ki biz dedik kullanırız o zaman.
Kullanırız.
Gayet iyi. Biz ayıp bir şey yapmıyoruz. Kötü yorum gelmedi. İşte hani bu yani öyle dedik.
Demek ki biz bu işi beceriyoruz. <laughs>
Ondan sonra tamam dedik, kullanalım. Bu arada bütün takipçilerimizi çok seviyoruz gerçekten.
Evet.
Nedeni de şunu söyleyeyim. Gerçekten böyle fesat olmayan, aklı başında insanlar bizi takip ediyor. Bunu görüyoruz. Başka mesela başka mesela bir arkadaşlarımızın ünlü atıyorum çok takipçisi olan arkadaşlarımızın yorumlarına baktığımızda çok kötü yorumlar görebiliyorum.
Evet, ben şey yapamadım.
Çok şükür.
Bizi çok güzel seviyorsunuz. Biz de o yüzden sizi çok seviyoruz ve o yüzden sizin için aktif kalmaya çalışıyoruz.
Ya bir de şöyle bir durum var. Evet.
Özlüyorsunuz diye.
Şöyle de bir durum var. Kimseyle işimiz yok abi. Kim ne yapmış, ne yapmış bizi ilgilendirmiyor yani.
Evet, hiç iyi kötü hiçbir şey kurcalamıyoruz yani.
Evet.
Evet, sıradaki.
Evet. Hangi huyunuzun veya özelliğinizin Dora'ya geçmesini istemezsiniz demiş.
Evet, benim kadar sabırsız ve sorumluluğu, kendine sürekli sorumluluk yükleyen ve benim kadar, anlatabildim mi? Sorumluluk yüklemesini kendisine, herkese koşturmasını ve sabırsız bir insan olmasını istemem.
İnşallah olmaz. İnşallah sen de bu huylarını biraz daha törpüler, azaltırsın.
Herkese ne iyiliğim olabilir diye düşünüyorum hep.
Eskiye nazaran biraz daha iyi bu durumlarda Asena, ben onu görüyorum.
Evet.
Ben de benim saflığımı alsın istemem. Çok safım ya. Böyle kandırıyorlar beni hep.
Evet, çok iyi.
İyi niyetimi suistimal ediyorlar.
<laughs> Bugün bile yaşadık.
Evet.
Suistimal değil ama fazla iyisin ya.
Ya fazla gerek yok abi benim kadar iyi olmaya.
Fazla hemen koşturmaya, evet.
Bu kesinlikle böyle kendimi övmek değil. Bu zaten gömmek aslında, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Çok iyi olmayacaksın.
Fazla iyi niyet.
Haddinde böyle bir çizgin olacak. Diyeceksin ki ya bu çizgiye kadar benim diyeceksin iyiliğim. Geri kalanı da yani hani anladınız mı?
Eh.
O gerek yok. Böyle inşallah benim gibi.
Evet.
Ama kızım akıllı. Dünkü Bonibon videosunda çok akıllı olduğunu anladım ben.
Evet ya, kinlendi.
Biz yedik bütün bonibonları, aldık önünden. Ağladı. Sonra geri koyduk. Sonra biz istedik. Bonibon verdi. Vermedi bize. Bile yaptı. Helal olsun kızıma.
Bize bir tane bile vermedi valla.
Akıllı kızım benim. Bu devirde böyle olacaksın abi.
Hiç de kızmam kızıma böyle yaptığı için. Ben eğer bir hata yapıyorsam, bir yanlış yapıyorsam abi sonuçlarına katlanmam gerekir.
Hayır, benim de hoşuma gitti.
Evet.
Sakin. Kurban olurum sana.
Ama öyle.
Ölürüm sana.
Tamam, hadi bakalım. Sıradaki soru. Ailede mutluluğunuzun, huzurunuzun formülü nedir? Huzurun
Saygı.
karına evet diyorsun. Tamam diyorsun.
Bu da çok önemli gerçekten.
Şimdi ben size örnek söyleyeyim. Eski Türklerde işte Cengiz Han dönemi mi diyeyim size artık. Kimdi hatırlamıyorum tam olarak. Hanım kelimesi oralardan geliyor. O zamanın işte Hasan Kesen Başbakanı diyeyim ben size. Böyle bütün askerleriyle oturuyor falan. Ya da divan gibi bir yerle. Demişler ki orada yani hani ben, o demiş ki başkan, ben sizin hanınızım, bu da benim hanımım. Hanımım. Hani anladım, öyle bir şey.
He, hanım. Aynen.
Aynen öyle, tam telaffuz edemedim ama anladınız siz. Öyle bir hikaye vardır.
Ben sizin hanınızım.
O da benim hanım.
O da benim hanım, evet.
Çünkü divanda işte o toplantılara hanımını da getirdiği için neden demişler getiriyorsun falan. Öyle bir şey olmuş işte.
Çok güzelmiş.
Ki doğru abi. Sıradaki soru.
Sıradaki soru. Selamlar Olgun ailesi. Dora Apiti Apiti şarkısıyla nasıl tanıştı?
Nasıl tanıştı?
Nasıl oldu biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben asla bu detayları atlamam. Dora kendi kendine abı abı bıdı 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 falan yapıyordu böyle. Hep bıdı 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 bıdı, hatırlıyor musun?
Evet evet.
Ben dedim ki Dora niye kendi kendine bıdı bıdı? Belki bir yerden bir kere duydum ama ben denk gelmedim. Ya da onun kelimesi abıdı bıdı bıdı falan, Allah Allah dedim. Ben de bir gün işte apiti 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 şarkısını apiti apiti <laughs> orada yazmış ya. O şarkıyı açtım. Bir baktım.
Dans ediyor.
Vuu! Sallan mallan hiç umurunda olmadı. Unuttum bu arada, o şarkıda da oynamıyor artık.
Evet.
Bunda böyle farklı. Baktım eller, iki el birden. <laughs> Oo dedim. Ne alaka, nasıl sevdi? Çoğu bebek seviyor ama Dora bu sefer o şarkıyı apte apte hani aha aha'ya kadar söylüyor. Şimdi başka şeylerini de söylüyor böyle. Ye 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 ye. Oraya çok denk gelmiyorsunuz siz. Ye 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 falan da diyor. Bildiğin şarkıyı ezberliyor.
Evet, arabada demişti ya.
Yetenek. Öyle oldu yani. Öyle denk geldi. O kelimeyi biliyor gibi söylüyordu önceden de.
Ya kızım benim ya. Sıradaki soru, YouTube'a başlamak nereden aklınıza geldi?
Ömer çok istedi.
Ben çok istiyordum. YouTube'da böyle bir şeyler yapayım, işte kanalım büyüsün, orada da takipçilerim olsun falan istiyordum. Böyle aile kanalı kurduk. Çok daha keyif alıyoruz. Böyle videolar biriktiriyoruz.
Ama çok güzel değil mi?
Ama 10 numara 5 yıldız.
En sevdiğim hava şu an.
Ve dedim ki daha uzun videolar, daha net anılar. Yani biz Instagram'a, TikTok'a falan tabii ki çok anı biriktiriyoruz. Böyle anılarımız oluyor, videolar falan ama burada daha bir ekstra bir video galerisi gibi düşünün. Eskiden kaset biriktirirlerdi ya.
Uzun.
O yüzden mesela kameramın titremesi bile bu daha önceki vloglarda görüyorsunuz.
Evet, onun gibi oluyor, evet.
Tabii onu düzelteceğim artık yavaş yavaş. Çünkü artık bir kocaman bir 100 binlik bir sayfa olduk arkadaşlar.
Evet, geçti.
Evet, bir kanal olduk. Bu yüzden tabii ki daha çok özenli, daha gözü az yoran. Biz bizeyken biraz o kadar takmıyordum. Diyordum ki vintage bir şey oluyor, işte retro görünüyor, hafif el titremeleri, işte o anki şeyi yansıtıyor ama tabii onları da düzeltmek gerekiyor. Ne diyordum ya ben de?
Evet.
İşte böyle oldu. Ben böyle istiyordum.
Çok uzun.
Sıradaki soru. Abi oğlun olsaydı nasıl büyütürdün? Aynı kendim gibi büyütürdüm arkadaşlar.
Evet, hep öyle diyor.
Zorluk göstermek isterdim ona çok. Çünkü kolaylık içinde büyüyen erkekler pek güçlü olamıyorlar.
Ya sağlam basamıyorlar.
Sağlam basamıyorlar. Elindekilerinin kıymetini hiç bilmiyorlar. Evet, sıradaki soru.
Sıradaki. Abi Asena ablanın yardımıyla senin keşfettiğin en güzel şey ne oldu?
Huzur.
Gerçekten.
Gerçekten ben huzur duymuyordum daha önceden, bilmiyordum.
Bilmiyordun. Ay yavrum.
Yani şöyle, ben 6 mı lisede işte çiçekçide çalışırken çok sevdiğim bir Levent abim var. Onun yanında işe girmiştim. Tabii daha önceden çalıştığım yerler oldu. Orada sipariş yetiştirmek, araba süslemek gibi hızla işte gülleri temizlemek, çiçekleri temizlemek falan filan, yeni mallar geliyor gidiyor, siparişler geliyor. Ben o zaman arkadaşlar huzurumu kaybetmiştim. Yani hep bir böyle yetiştirme, hep bir koşturma. Dışarıda öyle bir hızlı yürüyordum ki arkadaşlar sanırsınız koşuyor.
Evet.
Hala da üstümdedir o.
Evet, hala öylesin.
El ele tutuşmadığımız zaman Asena'ya tur bindiriyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Koştura koştura terleye terleye gidiyorum gideceğimiz yere.
Ben aslında o kadar terlemiyorum, farkında mısın? Alışmışım çünkü ona.
Ben işte çok yoruluyorum, evet.
Sonra diğer girdiğim işlerde aynı şekilde, kafe işletmeciliği yaptığım zamanlarda ne bileyim hep böyle bir koşturma, hep bir stres, hep bir şey. Okulda aynı zamanda. Yani okulda çok çalışkan bir öğrenci değildim. Ama stres yapıyordum çalışkan olmadığım için. Şimdi bile yani şu zamana kadar, evliliğimize kadar çok stresliydim.
Bazen ara ara geliyor stres. Bu yüzden huzurum olmuyordu ama artık böyle huzurlanmaya başladım yani. Asena öğretti. Asena'nın sayesinde öğrenmiş oldum.
Ay canım benim.
Artık böyle bir sürekli koşturma yapmıyorum. Daha sakin. Hani eğer bir iş çok sıkışmışsa belki stres yaparım, onun dışında yok. Son sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
Sıradaki. Takıntınız var mı?
Takıntınız var mı? Var. <laughs> Var, bol bol.
<laughs> O da var. Ömer'in çok takıntısı var.
Benim çok takıntım var. Senden başlayalım. Senin çok fazla yok ya. Var aslında bayağı bir. Asena'da şey takıntıları var işte. Bir şey mükemmel olmalı.
Ay evet.
İşte o yüzden çok perişan oluyor.
Bir daha, bir daha, bir daha olmadı bir daha. Hep öyleyim.
Ben artık törpülüyorum onu. Mesela bir yerde fotoğraf çekiliyoruz Asena'yla. Ay şöyle oldu, böyle oldu derken.
Güzellik takıntım hiç yok mu bu arada?
Halbuki ilk çektiğimiz o kadar güzel ki en sonunda ilk çektiğimizi seçeriz.
Ama ben onun hep en iyisini isterim.
Artık şöyle yapıyorum. Fark ettin mi burada Dora ile sizi çektim dedim, harika çıktınız falan. Bir daha çek dedim. Dedim yok, çok güzel oldu. Telefonu cebime koydum.
<laughs> Ben de hiçbir şey demedim, evet.
Evet.
<laughs>
O yüzden artık törpülediğimi de görmüş oldum. Bu bir takıntın senin. Sonra başka takıntın, Asena dinlenmez pek.
Ay evet.
Keyif yapmaz pek. Devrik cümleler oluyor ama olsun. Anlıyorsunuz. Son olarak bir takıntını düşünürsek
Peçete.
peçete takıntısı. Peçeteyi böyle elimiz silemezdi.
Aa, aklıma takıntı dediklerinden beri var biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Demeyecek.
Uzun zamandır belli olmuyordu ama bu aralar annem geçen gün şey dedi işte, artık şey yapmıyorsun, peçeteyi falan takmıyorsun dedi.
İşte o.
O günden itibaren biraz daha arttı. Benim takıntılarım. Ben de arkadaşlar bir sürü iş yapma takıntısı var.
Ay. Oturduğumuz anda kafe açıyoruz, köfteci açıyoruz, bungalov açıyoruz.
Hayvancılık yapıyoruz.
Yok yok aklıma gelmedi. Adı kelimenin bir kiralamayla ilgiliydi.
Airbnb.
Airbnb yapıyoruz. Ondan sonra market açıyoruz. Yola asfalt <laughs> işine giriyoruz. Ama çatı yapıyoruz. Her şeyi oturduğun anda o anki konuşmaya göre ben bu işi yapıyorum diyor.
Ya genel olarak.
Ben de bir şeyi yaparım dersem yaparım. En büyük farkımız bu bu arada, değil mi?
Yani şöyle bir durum var. Evet doğru. Asena çok zor bir şey yapar, bir karar verir ama o kararı verdiği zaman da o işi yapar. Bende şöyle bir durum var. Ben bütün tuşlara basıyorum. Oh, kulağım çınladı.
Çok tatlı geldin şu an ya.
<laughs>
Hep böylesin ya, ya canımın içi ya.
Ama ne yapayım ben?
Bütün tuşlara bir insan hep mi basar ama ya?
Ama ne yapayım?
Bir kere, üç kere, üç kere, beş kere hadi.
Arkadaşlar. Ben diyorum ki hani eşim ve çocuğum için en güzeli olsun ya kardeşim, en çok kazansın bu iş ona göre.
Daha dün akşam annesiyle oturuyoruz balkonda.
İşte çok güzel olacak biliyor musun Dora öyle şeylerin içinde, koyunların içinde falan filan. Annesiyle ben birbirimize baktık. Koyun nasıl, ne işi falan, hani bilmiyoruz ne olacağını, diyor ki hayvancılıkta yapacağız diye. <laughs> Ömer ya.
Biraz kendimi toplayayım görürsünüz arkadaşlar.
Annesi de gülüyor. Of Ömer diyor ya.
Ne?
Git kendin yap hayvancılığı diyor annesi de o yüzden.
Tamam ya abi, çalışanımız da olacak burada. Şey.
Tamam da hayır, konu o değil.
Ne?
Hani konu oradaki hızın, yine bir işe girişim, ne alaka orada, ne işi, kim açıyor?
Ya ben bunu uzun zamandır düşünüyorum arkadaşlar. Hayvanlara yazık diyordum da şey yapacağım. Sütünü mütünü peynir meynir bir şeyler.
Böyle işte. <laughs> Boş ver. <laughs> Benim çocuk ruhlum, bebek ruhlum, bebek, çocuk.
Ya karıcığım yapınca görürsün ama onu. Çok, çok güzel bir şey.
<laughs> Görünürüm canım.
Ben seviyorum.
Böyle işte. Bitti. Zaten peçeteye takıldı kafam. Fenayım şu an, kafayı yiyorum.
Oh. Evet arkadaşlar, bugünkü soru cevabımızın sonuna geldik. İşte haftada ya da iki haftada bir böyle soru cevaplar yapmayı düşünüyoruz. Daha az soruyla daha az dakikalık yapacağız.
Evet, şimdilik sizi
Çıtır böyle çekirdek gibi olsun.
öpüyoruz ve bunu yarın yayına koyuyoruz.
Bu.
Mutlu olun. Sizin için sürekli çekim yapıyoruz. Bebişimiz aşağıda oyun oynuyor ablalarıyla. Halbuki o kadar düşkün ki babasına bana. Her anda aklım onda, bizi arıyor mu diye. O arada hemen size video çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Hadi koş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sakın sakın sakın.
Bunu en başa alırım.
Her şey sizin için.
Teşekkürler, kocaman 100 binlik bir aile olduk. Aile kanalı. Oley.
Ben kesin şişman çıkıyorum. Köşeye denk geldim.
Şöyle dur, buraya koy kolunu. Ben de buraya.